Brent petrolün varil fiyatının %25 düşmesiyle birlikte Rusya'da euro ve dolar yükselirken rublenin değer kaybetmesi Rus ekonomisini olumsuz etkiledi. Petrol fiyatları tarihi düşüşün ardından 31 dolara kadar gerilerken Rusya'nın kar edebilmesi için petrol fiyatının 42 dolar seviyelerinde olması gerekiyor. Petrol fiyatlarının düşmesiyle birlikte petrolün varil fiyatıyla bir kasa domatesin fiyatı eşitlenmiş oldu. Gece saatlerinde Brent petrolün varil fiyatında yaşanan düşüşler Rusya ekonomisine yansıdı. Brent petrol varil başına 31,02 dolara kadar düşünce Rusya'da sabah saatlerinde döviz kurlarında yükseliş oldu. 1991 yılındaki Körfez Savaşı'ndan beri ilk kez petrol fiyatlarının bu seviyeye düşmesiyle birlikte Rusya'da 1 euro 83,9 rubleden işlem gördü, 1 dolar ise 73,8 rubleden satılmaya başlandı. Rusya'da döviz kurlarındaki ani yükseliş nedeniyle ekonomide olağanüstü hal ilan edildi. Rusya Merkez Bankası Başkanı Elvira Nabiullina, sabah saatlerinde yaşanan ekonomik çalkantıyla ilgili kamuoyunu rahatlatan açıklamalar yaparak, rezervlerimizde euro ve dolar bulunuyor, şu anlık döviz temininde sorun yaşamıyoruz, dedi. Döviz kurundaki bu hareketlilik nedeniyle bazı banka ve döviz bürolarında işlem yapılmadığı ve durdurulduğu öğrenildi. Petrol fiyatlarına göre ekonomik yapısı şekillenen Rusya'da petrol fiyatında her 10 dolarlık düşüş, Rusya'nın döviz gelirlerini ortalama 20 milyar dolar azaltıyor. Rusya'da petrol çıkarma maliyeti 25 dolar civarında görülürken Rusya'nın kar edebilmesi için petrol fiyatının 42 dolar seviyelerinde olması gerekiyor. Küresel petrol piyasalarında yaşanan gelişmeler üzerine Rusya Merkez Bankası harekete geçti. Bütçe kuralları gereği döviz alımlarını durdurduğunu açıklayan Rusya Merkez Bankası yetkilileri, alım yasağının 30 gün boyunca süreceğini açıkladı. Petrol fiyatlarının düşmesiyle birlikte petrolün varil fiyatıyla bir kasa domatesin fiyatı eşitlenmiş oldu. Bir varil petrol 159,5 litre alırken petrolün varil fiyatı 31 dolar seviyesine düştü. Bir kasa domates ise 50 kilogram olarak tartılıyor. Rusya'da bir kasa domatesin fiyatı da 30 dolar düzeyince satılıyor. Çin'de görülen yeni tip koronavirüsten dolayı azalan talep petrol fiyatlarını aşağı çekmişti. Petrolün varil fiyatının 50 doların altına gerilemesiyle OPEC, üretimi kısma konusunu görüşmek üzere masaya oturmuştu. Ancak toplantıda anlaşmaya varılamaması sonucu Suudi Arabistan, hem petrol üretimini artırma ve satış fiyatını düşürme kararı aldı. Uluslararası Enerji Ajansı bu yıl 2009'dan bu yana ilk kez petrol talebinde daralma beklediğini açıkladı. Ajans, 2020 için dünya petrol talebi tahminini bir önceki tahminine kıyasla neredeyse 1 milyon varil düşürdü.
Petrol fiyatlarındaki savaşla sarsılan piyasalara Fed'den likidite yardımı geldi. Geçen hafta koronavirüs tehlikesi nedeniyle ekonomiyi desteklemek için 50 BP faiz indirimi yapan Fed, bu kez repo operasyonlarında piyasaya daha fazla para vereceğini açıkladı. Öte yandan ABD tarihinde ilk kez 30, 10 ve 2 yıllık tahvillerin üçünün de getirisi %1'in altına düştü. New York Fed'den yapılan açıklamada gecelik repo ile piyasaya verilen 100 milyar doların en az 150 milyar dolara, 2 hafta vadeli repo miktarının da 20 milyar dolardan en az 45 milyar dolara çıkarıldığı açıklandı. New York Fed, bugünden başlayarak 12 Mart'a kadar gecelik repo üzerinden piyasaya verilen 100 milyar doları en az 150 milyar dolara çıkardığını duyurdu. 2 hafta vadeli operasyonlarda ise 20 milyarlık ihaleler en az 45 milyar dolara çıkarıldı. New York Fed'in açıklamasında, ihalelerdeki miktar artışının rezerv arzının bol kalmasını sağlamak ve politika uygulamasını negatif etkileyebilecek para piyasası baskılarından kaynaklanacak riski bertaraf etmek için yapıldığı vurgulandı. FOMC direktifleriyle uygun olarak yapılan operasyonlardaki ayarlamanın piyasa verimliliğini artırmak için gerektiğinde sürdürüleceği de belirtildi ve piyasa katılımcılarının koronavirüs riskine karşı da fonlama piyasalarının düzgün işleyişini desteklemeye yardımcı olmaları gerektiği söylendi. Fed, geçen hafta piyasaları rahatlatmak için acil olarak 50 baz puan faiz indirimine gitmişti ve 17-18 Mart tarihinde yapacağı toplantıda en az 50 BP, piyasa beklentisine göre 75 BP daha indirime gitmesi bekleniyor. ABD tarihinde ilk kez 30, 10 ve 2 yıllık tahvillerin üçünün de getirisi %1 inç altına düştü. Bu düşüşte koronavirüs salgını ve yaşanan petrol krizinin yarattığı panikle yatırımcıların güvenli liman arayışına girmesi etkili oldu. ABD'nin 10 yıllık hazine tahvil getirileri, koronavirüs endişelerinin yatırımcıları güvenli liman tahvillere sevk etmesi nedeniyle yeni tarihi dip seviyesine gerilerken, 10 yıldan uzun sürenin en büyük günlük düşüşünü kaydetmeye hazırlanıyor. ABD'nin 10 yıllık hazine tahvil getirisi %0,318'e kadar geriledi. Bugün yaklaşık 30 baz puan gerileyen tahvil getirisi 2009'dan bu yana en büyük günlük düşüşünü kaydetmeye hazırlanıyor. ABD'nin 30 yıllık hazine tahvil getirileri %0,70 ile yeni tarihi dip seviyeyi görürken, bugünkü düşüş 26 baz puanı buldu. ABD'nin 2 yıllık hazine tahvil getirisi 2014 yılından bu yana en düşük seviye olan %0,285'e geriledi. Bu düşüşlerde yatırımcının güvenli liman arayışı etkili oldu. Koronavirüs salgını ve son olarak OPEC ülkeleri ile Rusya arasında yaşanan petrolde fiyat savaşı küresel bir paniğe yol açmış durumda.
Esed rejimi İdlib'de saldırdı. İdlib'deki ateşkesin yürürlüğe girmesinin 10 dakika sonrasında rejimin ihlallere başladığı, ilk günün sonunda 15 ateşkes ihlali gerçekleştirdiği belirlendi. Ateşkes ihlallerine dün ve bugün de devam eden rejim unsurları gerekli koordinelerin yapılmasına rağmen TSK'ya ait ikmal konvoyuna makinalı tüfekle taciz ateşi açtı. Ateşkes ihlallerine dün ve bugün de devam eden rejim unsurları gerekli koordineler yapılmasına rağmen TSK'ya ait ikmal konvoyuna makinalı tüfekle taciz ateşi açtı. Rejim unsurlarının bir başka birliğin yakınına 3 havan mermisi attığı tespit edildi. Türkiye ile Rusya arasında kararlaştırılan ateşkesin uygulanmaya başlandığı 6 Mart saat 00.01'den 10 dakika sonra rejim tarafından ateşkes ihlalleri yapılmaya başlandı. Ateşkesin yürürlüğe girdiği ilk günün sonunda rejimin 15 ateşkes ihlali gerçekleştirildi. Rejim unsurlarının bu ihlallerde 50'den fazla mermi kullandığı tespit edildi. İhlaller İdlib'in güneyindeki Mağarat Aliya, Fattıra, Kastun, Kansafra, Ziyara, İbzumo, Şufin, Bara ve Tukat bölgelerinde yoğunlaşırken dün gece rejim güçleri Hama kırsalı Gab Ovası'ndaki Ziyara köyüne de taciz atışları yaptı. Rejim topçusunun dün akşam saatlerinde İdlib'de Cebel Zaviye'nin Şuen, Fattire, Kefer Avid köylerine gerçekleştirdiği taciz atışları ise yaklaşık bir saat boyunca devam etti. Rejim güçlerinin dün ayrıca İdlib'in güneyinde tampon bölge durumundaki Kefrenbil'in batısında Bureyc ve Maret Mukes noktalarına 2 tank, 2 zırhlı personel taşıyıcı ve birçok milisin olduğu konvoyla ilerleyip mevzilendiği belirlendi. Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarının gerekli koordineleri yaparak dün başlattığı ikmal faaliyetine de taciz atışı gerçekleştirildi. Konvoya rejim unsurlarının olduğu Urum As-Sugra bölgesinden makinalı tüfekle taciz ateşi açıldı. Bir başka birliğin bulunduğu bölgenin yaklaşık 800 metre yakınına da bugün toplam 3 havan mermisi atıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin arasında 5 Mart'ta gerçekleştirilen toplantının ardından İdlib'de ateşkes konusunda mutabık kalınmıştı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Brüksel'e gerçekleştireceği ziyaretin hemen öncesinde bir açıklama yapan AB Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, üstlendikleri yük nedeniyle hem Türkiye'ye hem de Yunanistan'a destek sağlanması gerektiğini söyledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AB liderleriyle görüşmek üzere Brüksel'e gitmek üzereyken AB Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'den Türk-Yunan sınırındaki mülteci kriziyle ilgili bir açıklama geldi. Görevi devraldığında Türkiye ile AB arasındaki 18 Mart göçmen mutabakatının gündemde olmadığını belirten von der Leyen, buna rağmen AB'nin göç sorununa ilişkin kalıcı bir çözüm bulması gerektiğini birçok kez dile getirdiğini anımsattı. Von der Leyen, bugün derin bir ikilem içindeyiz, Türkiye-Yunanistan sınırındaki durum siyasi amaçlı bir baskıya işaret ediyor, sığınmacıların yardıma ihtiyacı var değerlendirmesinde bulundu. Sınırdaki baskının azaltılması gerektiğini ifade eden von der Leyen, üstlendikleri yük nedeniyle hem Türkiye'ye hem de Yunanistan'a destek sağlamalıyız dedi. Von der Leyen, konunun akşam Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve AB Konseyi Başkanı Charles Michel ile düzenlenecek Türkiye-AB Liderler Toplantısında ele alınacağını söyledi. Yunanistan'daki sığınmacı kamplarında durumun çok ciddi olduğunun altını çizen von der Leyen, özellikle refakatsiz sığınmacı çocuklar hakkında büyük endişe duyduğunu belirtti. Bu çocuklara gerekli bakımın sağlanmasının aciliyet taşıdığına işaret eden von der Leyen, üye ülkelerden bu konuda yardım talep ettiğini vurguladı. Fransa, Portekiz, Lüksemburg, Finlandiya ve Almanya'nın ülkelerine refakatsiz sığınmacı çocuk almayı kabul ettiğini duyuran von der Leyen, daha fazla yardımın da gerekli olduğunu söyledi. Von der Leyen, Suriye'deki sığınmacılar için 60 milyon avro yardım yapılacağını anımsatarak, AB, 2015'e göre çok daha hazırlıklı ancak daha da iyi olmalıyız dedi. Von der Leyen, AB'nin yeni göç anlaşmasını Nisan ayından sonra açıklayacağını duyurdu.